Gayet iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu haftaki konumuz Ramazan yaklaşıyor.
Aslında oruç tutmak sağlıklı bir vücut için oldukça sağlıklı bir durum.
Oruç tut, sıhhat bul. Oruç tut, oruç tut, sıhhat bul. Oruç tut, sıhhat bul. Abi bu...
Sıhhatin anahtarı aç kalmaktan geçiyor aslında. Size çok güzel sahur tavsiyelerinde bulunacağım. Aslında tatlıyı yedirdik. Başka bir şeye gerek yok ama. Merhabalar Doğukan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Meltem Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Gayet iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu haftaki konumuz Ramazan yaklaşıyor ve oruç zamanı geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir diyetisyen alanıyla çok ilgili değil mi bu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Beslenme alışkanlıklarımız komple değiştiği bir ay.
Aynen öyle. Hı hı. Üzerinde durmamız gereken detaylar var. Burada onları anlatacağız. Tavsiyelerde bulunacağız Ramazan'la ilgili.
Dilerseniz hep konuşulan bir klişeyle başlayalım.
Tabii.
Her Ramazan'da şu televizyonlarda orucun ne kadar sağlıklı olduğu, işte nasıl tutarsak daha sağlıklı olabileceği hep konuşulur.
Hı hı.
Temelde oruç tutmanın sağlığa olan etkisi nedir Meltem Hanım?
Hı hı. Şimdi şöyle, aslında oruç tutmak sağlıklı bir vücut için oldukça sağlıklı bir durum. Bizim için önemli olan şey bu. Bütün dinlerde oruç vardır ve bu tesadüf değildir. Yani sıhhatin anahtarı aç kalmaktan geçiyor aslında. Ama tekrar belirtmeliyim ki bu sağlıklı bir vücut için geçerli. Vücudumuzda çeşitli sistemler var. Bunlardan iki tanesi çok fazla enerji harcar ve vücudu en çok yoran sistemlerdir. Birisi sindirim sistemi, diğeri ise savunma sistemi, otoimmün sistem.
Nedir savunma sistemi dediğimiz şey?
Oruç savunma sistemi aslında bağışıklık. Bağışıklık sistemimiz bugünlerde de sık sık gündeme geliyor koronadan dolayı. Bu iki sistem arasındaki enerji dağılımını bir vücut için doğru yapabilmek aslında beslenmeyi doğru kontrol etmekle mümkün oluyor. Ve burada vücudu doğru bir şekilde sağlıklı besinleri tüketerek belli periyotlarla aç bıraktığımızda kendi savunma hücrelerini, bağışıklık sistemini onarma, daha iyi yapabilme imkanı buluyor. Çünkü enerji dağılımını doğru ayarlamış oluyoruz.
Burada bir araya gireceğim.
Hı hı.
Mesela oruç tutmak sağlıklı bir beden için oldukça sağlıklı dediniz.
Aynen. Hı hı.
Peki mesela sağlıklı bir bedenim olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Buna nasıl karar verebilirim? Yani bunun tepkilerini mi görmem lazım oruç tuttukça ya da tutmadan?
Evet, oldukça güzel bir soru. Aslında şöyle, Eğer düzenli olarak kullanmamız gereken ilaçlar varsa, belli saatlerde, belli periyotlarda almamız gereken ilaçlar varsa, oruç tutmayı bu noktada hekim görüşü de alarak yapmamak daha doğru olabilir. Ya da ne olabilir? Özellikle dikkat ettiğimiz şey insülin hormonudur. Yani insülin hormonunda bir bozukluk varsa, insülin metabolizması işlevini yerine getiremiyorsa doğru bir şekilde oruç tutmak yine kişiye zarar veren bir boyuta taşıyabilir.
Peki gün boyu bir açlıktan bahsediyoruz. Bunu açlık diye adlandırmak doğru mu bilmiyorum ama gün boyu hiçbir şey yemiyoruz sonuçta ve içmiyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha sonra iftar oluyor ve bir şekilde bir şeyler yiyoruz, yemek yiyoruz. Sonra sahura geliyor. Sahurda neler tüketmemiz gerekiyor?
Hı hı.
Çünkü çok alışık olmadığımız bir öğün sahur.
Evet. Aslında şöyle, sahurda hepimizin ortak bir kaygısı var. Daha uzun süre tok kalmayı nasıl sağlayabiliriz? Ve işte uzun bir süre su tüketmeyeceğiz. Bunun vücudumuzda yaratacağı olumsuz etkiyi sahurda ne yaparak alt edebiliriz, yok edebiliriz? Aslında bunu cevaplamaya çalışacağım ve size çok güzel sahur tavsiyelerinde bulunacağım. Sahur menüleri tavsiye edeceğim. Sahurda ne yemeliyiz? Şimdi size 3 farklı menü alternatif sunacağım. Bunlardan hangisi size uygunsa, hangisini devam ettirebilirseniz onu tercih edebilirsiniz. İlk olarak 2 yumurtayla hazırlanan sebzeli bir omlet. Ne olmalı omletin içerisinde? Kırmızı biber, mantar, sevdiğiniz sebzeler, ıspanak koyabilirsiniz, kale bitkisi koyabilirsiniz, dereotu koyabilirsiniz ya da sadece mantarla ve kırmızı biberle hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız bir omlet. Yanına çiğ sebze, yeşillik, özellikle kırmızı pancar bulundurursanız bizim için iyi olacaktır. Kendimizi antioksidan açısından da desteklemeliyiz çünkü. Ve bir çay bardağı kadar kefiri yine dereotuyla birlikte tüketebiliriz. İkinci alternatifimize geçiyorum. Yarım su bardağı kadar badem sütümüzü ya da laktozsuz sütümüzü aldık. İçerisine 8-10 tane çileğimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar yulaf, 1 tatlı kaşığı kadar chia tohumunu koyuyoruz ve bunu blenderdan geçiriyoruz. Sonra üzerine bolca tarçın ekleyerek tüketiyoruz. Bunun yanına mutlaka bir haşlanmış yumurtanız da olsun. Bu şekilde gayet sağlıklı ve dengeli bir sahur öğünü yapabiliriz. Ve bir diğer sahur menüsü tavsiyemiz ise kara buğday ekmeğiyle peynirle hazırlanmış bir tost. Burada kara buğdaydan bahsedeceğim. Kara buğdayda gluten yoktur. B kompleksleri çok güzel içerir.
Ve lif açısından zengin bir tahıldır. Peynir olarak da mutlaka olgun peynirleri tercih edelim. Yani ne demek istiyorum? Küflü peynir gibi, keçi koyun peynirleri gibi, ezine peynir gibi en az 2 ay bekletilmiş, zaten üzerinde yazar, olgunlaştırılmış peynir olarak yazar. Taze peynirleri çok fazla tercih etmeyelim. Sebebi de laktoz oranının daha fazla olması aslında. Bunun yanına ek olarak yine çiğ sebzemiz, yeşilliklerimiz muhakkak bulunsun. Yine bir taze meyve kullanabiliriz ya da kuru meyve olarak kayısı, erik tercih edebiliriz. Yatmaya yakın yine bir çay bardağı kefirimizi içeriz ve bolca suyumuzu da içtikten sonra öğünümüzü sonlandırabiliriz.
Akşam yemeği gibi sahurda yemek yemek yerine daha doğru bir kahvaltıdan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Kahvaltılık bir öğün çok daha doğru bir seçim olacaktır.
Peki iftar, bir sahuru var. Bir de bu biliyoruz ki Ramazan'ın bir de iftar ayağı var.
Evet, evet.
Hepimizin heyecanla beklediği zamanlar. İftarla alakalı önerileriniz nelerdir? Yani burada böyle nüanslar var mı özellikle belirteceğiniz?
Evet, kesinlikle var. Şimdi iftar sofrasında olduğumuzu hayal edelim. Bir bardak suyumuzu içtik, birkaç tane hurmamızı yedik. İftar menülerinde muhakkak salata bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Salatamız olsun. Ve çorbayla başladık. İlk hafta vücudumuz için çok fazla şey değişiyor. Ramazana girdiğimiz anda sindirim sistemi, uyku düzeni birçok şey değişiyor. Su tüketim miktarına kadar fiziksel aktivite yine etkileniyor. O yüzden sindirim sistemini çok fazla yormamak adına ilk hafta protein kaynaklarını biraz daha bitkiselde tutmak doğru bir seçim olacaktır. Yani bitkisel protein kaynaklarıyla hazırlanan iftar menüleri ilk hafta için bizi rahatlatacak, olaya adaptasyon süremizi kısaltacaktır ve vücudumuzu dinlendirecektir. Bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani nasıl? Örneğin filizlendirilmiş mercimek, nohut ve fasulyelerden hazırlanan böyle bol yeşillikli en az 3 rengin bulunduğu bir salata. Yanında çorbanız, sebze çorbası olabilir bu. Yine kuru baklagil çorbaları olabilir, işte börülce mercimek çorbaları olabilir. Ve protein kaynağı olarak en fazla yapacağımız şey aslında ızgara balıkla hazırlanmış ya da ton balığıyla hazırlanmış yine bir salata olabilir. Sonraki hafta, ikinci haftaya geçtik. Burada proteini biraz daha genişletebiliriz. Yani tavuk ve et menüleriyle hazırlanmış bir ana yemeğimiz olabilir. Ancak şunu önemsemenizi rica ediyorum. Yani eğer çorba içtiğiniz halde ana yemekte bir azaltma yapmıyorsanız, Ana yemeği de yine tam porsiyon, hatta belki biraz daha fazla aç olduğumuz için yapıyorsanız çorbayı lütfen tüketmeyin. Ama çorba içmeniz ana menünüzü biraz olsun azaltıyorsa, miktar olarak düşürüyorsa evet, çorba içmek güzel bir şey.
Bir de çorba olmazsa olmaz, yani ne olursa olsun çorba için derlerdi. Bu aslında
Evet, kesinlikle ama ben hani danışanlarımda da bunu sık gözlemliyorum. O yüzden diyorum ki eğer çorba sizin miktarınızı azaltmıyorsa lütfen çorbayı çıkartın.
çok çorba az yemek ya da az çorba çok yemek. Doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle. Bir de şu çok sık geliyor, iftardan sonra tatlı. Çok istiyorum canım.
Tam onu soracaktım aslında.
Evet, buyurun lütfen, siz sorun.
<laughs> Aslında sormuş oldum. Yani ben de normalde tatlıyı seven biriyim.
<chuckles> Hı hı.
Annem de güzel tatlılar yapardı.
Hı hı.
Biraz da ondan kaynaklı olsa gerek.
Evet.
Ve ben normalde de tatlı isteği çok duyan biriyim.
Hı hı.
İftardan sonra da özellikle belki de kan şekerim düşüyor. Doğru tabirim bilmiyorum ama iftardan sonra özellikle tatlı muhakkak yerim.
Evet.
Yememeli miyiz? Buna geldiğimiz zaman.
Şimdi şöyle, aslında iftardan sonra tatlı isteğinin oluşmasında iftar menümüzde soğanlı, sarımsaklı, baharatlı bir şey varsa ki genelde lezzet algısı olduğu için sıklıkla olur bu. Bu tadı dengelemek için hepimizde olan bir şey bu. Tatlı isteriz, canımız tatlı ister. Diyetisyenler için de öyledir yani. Hani ağır bir şey yedikten sonra tatlıyla, evet tabii ki.
Diyetisyenlerin canı ister yani tatlı.
Böyle bir durumda ne yapmalıyız? Aslında soru bu. Yani evet, güllaç Ramazan için bir olmazsa olmaz kültürel bir şey. Güllaç yiyebiliriz ama güllaçta miktara dikkat etmemiz lazım. Sütlü bir tatlı olduğu için aslında kendini bolca yedirebilen de bir tatlı.
Evet. Kesmiyor bir tarafı yani.
Kesmiyor, aynen öyle ve çok fazla nişasta içeriyor. O güllaç yaprakları pirinçten yapılıyor ve gerçekten hani glisemik indeks olarak çok yüksek demek bu. Kan şekerini ani yükseltmek demek. Bunu istemiyoruz. O yüzden miktar olarak lütfen güllacı kontrollü tüketin. Onun haricinde ben size çok güzel bir tavsiyede bulunacağım. Bir tatlı tavsiyesi. Çok pratik. Bu iri hurmalar vardır ya, çekirdeği küçük olan etli hurmalar.
Evet.
Bunu ortadan ikiye ayırıyoruz. İçerisine biraz tahin gezdiriyoruz. Sonra mikrodalgaya koyuyoruz. Birkaç dakika kadar o orada ısınıyor. Çok güzel bir kıvama geliyor. Çıkarttıktan sonra da üzerine bir top sade dondurma koyuyoruz. Ve inanın yiyebileceğiniz birçok tatlıdan daha güzel oluyor.
Bundan kaç parça yiyoruz peki? Yani 1 kilo hurma yemiyoruz değil mi?
Yok, hayır. Yani şöyle söyleyelim. 2 ya da 3 hurmayla birlikte bunu hazırlayabilirsiniz. Zaten o hurmalar iri oluyor.
Hı hı.
Yani yapabiliyorsanız tek de aslında porsiyon olarak yeterlidir. Ama canınız çok istiyor, o zaman 2'ye 3'e çıkabiliriz. Bu şekilde bir tatlı tavsiyesinde bulunabilirim sizlere.
Peki bu güzel tavsiyenin dışında bir de iftardan sonraki su tüketimi var.
Hı hı.
Yani hatta yemeğe başlarken belki de su içmekten yemek yiyememek diye bir şey var.
Hı hı.
Özellikle güneyde, yani Akdeniz bölgesinde insanlar daha sıcak havalarda oruç tutuyorlar.
Evet. Hı hı.
Su tüketimiyle alakalı öneriniz ne bu konuda?
Hı. Su tüketimi kesinlikle Ramazan süresince çok önemsememiz gereken bir konu. Dikkat edeceğimiz belli şeyler var. Bunlardan bir tanesi öğün esnasında suyu çok fazla içmemek. Neden böyle? Çünkü midemiz sindirim için bir asit salgılar ve su içerek biz o asidin etkisini sıfırlarız, azaltırız.
Seyreltiyoruz asidi. O sebeple mi?
Seyreltiyoruz. Aynen öyle. Ve bu seyrelme sonucunda sindirim doğru ve olması gerektiği gibi gerçekleşmez. Bu da belli sorunlar demek aslında ve bunu hiç istemiyoruz. Sindirim olması gerektiği gibi yapılamadığı için hazımsızlık problemlerine yol açıyor. İşte gaz oluşumuna sebep oluyor. Bunlar istemediğimiz şeylere sebep oluyor. O yüzden su konusunda buna dikkat etmemiz lazım. Onun dışında yemeği yedik. 1 saat kadar geçti. Suyu yanımızda bulunduracağız. Mümkünse suyu alkali hale getireceğiz. Yani içerisine limon gibi, elma sirkesi gibi, maydanoz, dereotu gibi şeyler ekleyebiliriz. Tarçın gibi. Eklemek zorunda değiliz ama eklersek alkali yaptığımız için çok daha sağlıklı bir hale getirmiş oluruz. Bu şekilde yudum yudum gün içerisine yayarak, yani uyuyacağınız vakte kadar yayarak suyu tüketmenizi tavsiye ediyorum.
Peki burada insanların kilosuna, bünyesine göre su tüketimleri değişiyor mu? Yani 90 kiloda işte 1.70 boyunda 90 kilodaki biriyle gene 1.70 boyunda ama bu defa 70 kilodaki birinin su tüketimi aynı olur mu?
Hı hı.
Yoksa
Yani aslında şöyle ortalama bir değer verebiliyoruz. Yani 2'yi geçmek gerekiyor. 2 ila 3 arası.
2 ila 3 litre günlük.
<clears throat> 2 ila 3 arasında olmak gerekiyor. Ama tam olarak hesaplayabilmek için aslında kişinin kendi idrar rengine bakması lazım. En doğru suyu ne kadar tüketeceğimizi bu şekilde saptayabiliriz. Eğer idrar rengi koyu sarı değilse ve asitli değilse bu doğru bir su miktarına ulaşılmış demek vücut için.
Beyazsa mı yani?
Beyaz, aynen. Beyaza yakın sarı diyelim. Hı hı, koyu sarı olmamalı.
Meltem Hanımcığım, şimdi iftarı yapıyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sahur da yakın olunca hiç gece işte 3'te 2'de kalkmayayım ben.
Hı hı.
İşte gece 12'ye kadar iyi yiyeyim. Hatta gece 12'de birkaç şey daha atıştırayım yatayım, böylece günü kurtarayım diyen insanlar olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ben de onlardan bir tanesiyim.
Evet.
Nedir bu durumla alakalı düşünceniz?
Yani aslında şöyle, öğün saatinin Yani ne zaman yapmış olursanız olun belli bir noktadan sonra aslında acıkacaksınız. Bunu bir bilmek lazım. Yani o arayı ne kadar çok şey yersem gün içinde o kadar tok olurum diyerek geçirmeyin lütfen. Çünkü öyle bir şey mümkün değil. Yani belli bir sindirim süresi var. Siz bir kuzu da kuzu çevirme yeseniz, yani bu böyle. Hani o sindirim süresi sonlandıktan sonra boşaltım gerçekleşecek, mideniz temizlenecek, tekrardan acıkacaksınız. Ki acıkmak tehlikeli ve kötü bir şey değil aslında. İnanın vücudunuz için çok daha sağlıklı, çok daha güzel. Bu açlığı kabullenmek belki de bu aşamada önemli oluyor. Yani evet, gün içerisinde aç kalacağım ve bu durum benim vücudumu iyileştirecek, benim vücuduma iyi gelecek diyerek olaya yaklaşmak bu stresimizi biraz olsun azaltacaktır.
Aslında orucun sağlıklı olmasının tarafı da bu değil mi? Yani midenin boş kalması.
Evet, aynen öyle. Sindirimdeki enerjiyi aktardığımızda vücut başka konularda kendini onarma imkanı buluyor. O yüzden sıhhat buluyor aslında. Fırsat verelim bence.
Peki mutlaka şunu yapın dediğiniz bir şey var mı?
Aslında hem sahur için hem de iftar için özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da ne? Çiğneme. Şimdi çiğnemeden yutanlar beni çok iyi anladılar burada. Şöyle bir durum var. Çiğnemenin stres üzerinde kortizol mekanizmasını baskıladığı için çok olumlu etkileri var.
Yani
Yani bir lokmayı 10-15 kere minimum çiğnediğimiz zaman bu vücudumuza her şey yolunda mesajını veriyor. Ama hızlı hızlı yuttuğumuz zaman, şimdi geçmişten gelen bir bilgi var hücrelerimizde. Bu bir tehdit, bu bir kötü bir durum var şeyini, hani vücuda bunu hissettiriyor.
bir kriz anında gibi.
Aynen öyle, aynen öyle ve bunu istemiyoruz aslında. Çiğnemenin o bizi iyileştiren, vücudumuza iyi gelen, stresimizi azaltan etkisinden muhakkak faydalanalım. Hele ki iftar gibi böyle çok acıktığımız, kendimizi böyle yoğun baskı altında hissettiğimiz, gün boyunca aç kalmışız, iş stresi bir yandan, trafik stresi bir yandan, belki aileyle yaşanan sorunlar. Bütün bunlarda o yemek anında kendimize özel, kendimizi iyi hissedeceğimiz bir alan yaratıp çiğnemeyi uzun tutarak kesinlikle değerlendirelim diyorum ben.
Peki ekstra bir soru soracağım.
Buyurun.
Hızlı yemek yemek geç doymaya mı sebep?
Hızlı yemek yemek aslında şöyle, leptin ve grelin hormonlarını yine devreye sokuyoruz bu soruyla birlikte. Yani açlık ve tokluk hormonları. Belli bir miktar sindirim sisteminin ağızda başlar sindirim sistemi ve anüste son bulur. Bu süre içerisinde, bu yolak içerisinde lokmaların bulunma süresi aslında tokluğu uyaran bir şey. Yani evet, aslında daha az lokmayla uzun süre çiğneyerek aynı tokluk hissine ulaşabiliriz. Bu bilimsel bir gerçek.
Meltem Hanım, spor ve fiziksel aktivite yapanların özellikle dikkat etmesi gereken hususlar neler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, fiziksel aktiviteyi yoğun ve tempolu bir şekilde yapan birisi, spor salonu da olabilir bu. Yine koronadan dolayı evde de bunu devam ettirebilir bir kişi, fitness gibi. Böyle bir durumda özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu. Kreatin adını verdiğimiz bir supplement var sporcuların kullandıkları. Bunu bu dönemde eğer aç kalacaklarsa kullanmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü kreatin kaslarda suyu tutarak hacim arttırır. Yani siz zaten oruç süresince yeterli sıvı tüketemeyeceğiniz için vücudunuz bir dehidrasyon sürecine girecek. Ve bu durum sağlığınızı olumsuz etkileyecek. Bir de buna takviye olarak kreatin kullanırsanız bu sizi olumsuz anlamda gerçekten zorlayabilir. O yüzden bu dönemde kreatin kullanmayın, sporculara tavsiyem.
Ama bunun dışında spor yapmaya devam edebilirler.
Kesinlikle devam edebilirler.
Oruçluyken spor yapmayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ağır spor önermiyoruz oruçluyken çünkü yine suyla ilgili. Şöyle söyleyelim, hani burada sürekli dönen bir konu var, herkes fark etmiştir. Kesinlikle açlıktan çok önemsediğimiz şey aslında su. Yani vücudumuzdaki su miktarını bizim korumamız gerekiyor. Su miktarında azalma yaşamamamız gerekiyor. Ve spor da söz konusu olsa, açlık da söz konusu olsa normal spor yapmayan birisi için önemli olan husus suyun tutulması vücutta. Bu yüzden aslında. Bir de önemli bir husus daha var. Ramazan'da değişen bir önemli konu da uykudur aslında. Yani uyku süremiz, uyku alışkanlığımız. Ramazan'da çok değişikliğe uğruyor ve burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir insanın 7 ila 8 saat, işte bilimsel verilerle söylenen bu, 7 ila 8 saat özellikle gece karanlığının olduğu dönem içerisinde uyumaları gerekiyor ve bunun bir anlamı var. Bunun anlamı ne? Melatonin salgısı. Yani yeterli miktarda melatonin salgısını sağlayabilmek için bu uyku süresini geceleyin uyumamız gerekiyor. Eğer sahura kadar oturanlardansanız, bu süreyi bu şekilde değerlendiriyorsanız bu konuda melatonin salgısı açısından vücudunuz kayba uğrayacaktır. Peki ne yapabiliriz? Kesinlikle özellikle bu şekilde oruç tutan kişiler için söylüyorum. Melatonin takviyesi almaları gerekiyor. 3 miligramlık. Bunları eczaneden alıyoruz. Tavsiye ediyorum. Tabii ki hekime ve bir uzmana danışabilirsiniz bu konuyu.
Melatonin salgısı temelde ne işe yarar peki?
Melatonin salgısı aslında vücutta yenilenmeyi, hücrelerin doku onarımını hızlandıran, aynı zamanda bağışıklık sistemini destekleyen çok önemli bir hormondur melatonin.
O yüzden vücudumuzun günlük buna ihtiyacı var ve gece uykusu olmadığında maalesef ki salgılanmıyor. Bu yüzden takviye olarak tavsiye ediyoruz.
Başka takviyelerden söz edebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi şöyle, Ramazan'da kullanmamız gereken yine bağışıklığımızı destekleyecek ve sağlığımıza katkıda bulunacak 4 takviyeden bahsedeceğim. Bunları şöyle belirteyim. Kan sulandırıcı, tansiyon ilaçları, kalp ilaçları tarzı şeyler kullanmayanlar ve tiroid problemi olmayan kişiler özellikle kullanabilirler. Ama bu durumları olan kişiler lütfen bir uzmana danışsınlar. Bunlar neler? Başta D vitamini. D vitamini takviye alınmalı ve D3K2 formunda olmalı. Bunu önemsiyoruz çünkü D vitamini kanda kalsiyum emilimini hızlandırır ve artan kalsiyumlar böbreklere ve dizlere çökmesin diye dizlerde kireçlenme, böbreklerde de taş oluşturabilir. Bunu dokulara taşıyacak K vitaminine ihtiyaç duyar. O yüzden D3K2 olarak alınmalıdır. Piyasada böyle formları var, eczanelere sorabiliriz. Onun dışında omega 3 takviye alınmalı. Omega 3'te neye dikkat edeceğiz? EPA-DHA oranının 1000 miligramı geçmesine dikkat edeceğiz. Bu şekilde hazırlanmış bir omega 3 takviye almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında magnezyum kullanmalıyız. Magnezyumu belli formları vardır. Bunlardan glisinat, malat, ata formları birlikte hazırlananlar özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü farklı konularda işlevleri var ve almışken hepsini kullanmanız iyi olacaktır. Bir de geriye antioksidanlar kalıyor. Yine antioksidan bir kişi muhakkak kullanmalı. Antioksidanların da birçok çeşidi var. Önerebileceğimiz burada kurkumin olabilir, resveratrol olabilir, bir de alfa lipoik asit olabilir. Bunu özel durumunuza göre yine tercih edin. Eczacınıza, hekiminize ve diyetisyeninize danışabilirsiniz. Takviye kullanımı bu şekilde.
Ve bundan aslında Ramazan'la alakalı daha fazla bilgi edinmek istiyorsa insanlar Elif Polikliniğine giderek Meltem Hanım'a ulaşabilirler, doğru mu?
Evet. Aynen öyle.
Peki Meltem Hanım, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir muhabbetti.
Kesinlikle benim için de öyle. Eğer merak ettiğiniz başka konular varsa, aklınıza gelen sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. O konularla ilgili de gerekirse sizler için video hazırlayabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bravo.
<laughs> Tamam.